Evet arkadaşlar, şimdi minibüse bindik.
Aç beni de yanıma.
Minibüse bindik, utanıyorum ben. Ben hiç utanmıyorum. Ben Ayşe düşecek, Ayşe düşecek. Ay sen sadece tutun kanka. Ee, şimdi Marmara'ya gidiyoruz. Sürpriz yere gideceğiz. Çok sürpriz dolu bir video. Kapaklarını hiç anlamayacağınız bir yere gideceğiz. Şimdi bugün <laughs> bugün bu şey geldik. Çek bir şurayı çek.
Marmaray halk.
Marmara Küçükçekmece'de oturuyoruz biz. Özel ilk durağa geldik. Marmara, Halkalı Marmaray'ına geldik. Ayşe'cim dikkat et canım benim. Ayşe benim kameramanım oldu da bugün. Ama düşecek gibime geliyor, korkutuyor beni. Şimdi bineceğiz. Gideceğimiz yeri söylüyorum. Bir, iki, Kadıköy.
iki, üç.
Kadıköy'e gidiyoruz arkadaşlar.
Oha lan, şaka mı?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi Kadıköy'e geldik. Arkadaşlar bugün Çilek Sokağa geldik ve şu şoku babamlar yaptı. Bunu sadece bir söyleyeyim size. Onu babamlar yaptı. Berrak bak şu şoku babamlar yaptı kanka. Arkadaşım YouTube videosuna bak, buraları kırpmak zorunda kalıyorum ve işim iş çıkartıyorsunuz bana. Evet. Ayşe arkasına bakmadan yürüyor. Evet. Ag bulduk. Agları da çek kanka. Kanka agalak mı sana bir tane? <laughs> Bir tane ag alacağız Berra doğum günü hediyesi.
Ben sana bakıyorum.
Kanka gelin salep içmeye gidelim. <laughs> Berrak salep içecek mi?
İçmek ben sevmiyorum.
Hiçbir şey sevmiyor. Oha.
Düştük, saftı gönlüm, çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden.
Şöyle yani. Selfie yap selfie. Videoyu al, ön kameraya al videoyu.
Aynen kardeşim.
Ben de kendisi için dedi sandım. Video çek video.
Videodayım.
Hadi hadi gidelim artık. Çok utanıyorum ben. Çok rezil oldum. Çık kız. Arkadaşlar yemeğe geldik.
Sıra bekledik biraz ama.
Sıra bayağı. Bayağı değil bu arada. on dakika bekledik. Az bekledik. Hızlı YouTube'uma video.
Fotoğraf diyorum.
El sallayın kızlar.
Ali Suavi Bey ziyarete geldik bugün. Kadın mı erkek mi bu? Erkek kanka, Ali dediğine göre.
Kanka.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki nereye geldik? Stada geldik. Berrak çok heyecanlı. Gelin size stat turu ayarladım. Şaka değil bu arada. Evet arkadaşlar, heykel yıkama saatine denk geldik.
Ben stada gireceğim ya.
Bakın Eda Erdem.
Kim yıkıyor? Kanka kimse yıkamıyor.
Arkadan biri yıkıyor ama. Eda Erdem, aha bu da Alex. <laughs> Evet Alex.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Kızımı taraftar grubunun şeyine getirdim. Çocuklarımı. Evet Berrak da heykel.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Arkadaşlar günün devamında telefonun şarjı bitti. Maalesef. Şimdi eve gidiyorum. Başka hiçbir şey yapmadık zaten. Yemek yedik. Sonra Yoğurtçu Park, yani oraları çektim. Stat'tan sonra Yoğurtçu Parkı'na gittik. Sonra başka hiçbir şey yapmadık. Yoğurtçu